Videoyu beğenin. Survivor yirmi bir Şubat dokunulmazlık oyununu kim kazandı? Survivor'da haftanın ikinci dokunulmazlık oyununu hangi takım kazandı? Cumartesi akşamı oynanan birinci dokunulmazlığı ona sekiz skorla gönüllüler takımı kazanmıştı. Ünlüler takımı ada konseyine gitti ve en çok adı yazılan Yiğit birinci elenme adayı olmuştu. Sizce yirmi bir Şubat ikinci dokunulmazlığı hangi takım kazandı? Dokunulmazlık oyununda çok iyi mücadele vardı. İki takım da kazanıp ada konseyinde bir isim yazmak istemiyordu. Yarışmacılar kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yaptı. Ünlüler takımı mı kazandı yoksa gönüllüler takımı mı kazandı? Şimdi kazanan takımı söylüyorum. Videomu beğendiysen kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutma. Survivor yirmi bir Şubat dokunulmazlık oyununu ünlüler takımı kazandı.
Yeah.